Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oynayacağız da Brawl Stars. Bu arkadaşlar Kuyayı Brawl Stars ilk başlamadı.
Ne?
Sen maça mı girdin?
Başka birileri yok.
O zaman Ne?
Donuyor ben bir tane. Ben de donuyor.
Bende de. Arkadaşlar o zaman ben de bir giyeyim. Hemen. Nana Miami. Arkadaşlar
O 8 bitle o okçu var ya.
bu maçımızda
8 bitle okçu bir şey öldürdü.
bu maçımızda Eyüp giyince ama söyleyeceğim zaten. Şimdi gerek yok söylemeye.
Pocket Poco. Ya. Eski parçanı sonuçta bir şey olmaz arkadaşlar ya. Değil mi?
Bak ben şunu öldüreyim. Bak diyeyim. Şuradan atlam.
Bak hemen
Öldürdüm.
bir kalmıştı ya.
Dur geliyorum. Miami. Şöyle kaç.
Umut dükkandan ödül verdi, onu almadın mı?
Ben aldım onu. Mami. Yana Miami Miami. Şuradan atla hemen. Buradan gel. Bunu öldür şuradan. Hayır öldüm ya. Üçgen de çok da ne güzel. Sesin de bu kız.
Bana bir şey ödül verdi.
Kaç?
2.
Bana da 2 tane verdi. Ben onu video dışında açtım. Doğdum doğdum doğdum. Ben bunun için bitireyim.
Gel hadi ya.
Onu da söyleyeyim de.
Canım sıkılıyor burada.
Mami, Miami. Öldüm. Birisini öldürdüm ama. Hesap açmaya kadın. Onu da öldürürsen. Yeah! Onu da öldür. Hadi.
Artık çok karakterim var değil mi? Ye.
Mami, yana Miami. Hepsini de ben aldım. Oo, sen doğdun mu? Oo!
Ben şu Ali'yi deneyeceğim, Ali'yi. Ben Ali'yi deniyorum.
Öldürdük hepsini. Eyüp ya gel hadi.
Umut hadi ben denemek istiyorum. Deniyorum.
Bari denedik ya.
Evet, o zaman bir donuyordu ki.
Nasıl donuyoruz ya?
Ben de donuyordu.
Yalan atma ya.
Allah çarpsın donuyordu.
Arkadaşlar arayı biliyorsunuz zaten. Bu alıyor.
Yeni karakter. Bu çok güzel lan Ali.
Ben de bunu deneyeyim bir.
Şöyle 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 şöyle. Gel lan.
Yuh yine ne yapıyorsun lan?
Ali çok güzel bir karakter.
Arkadaşlar şu alayım.
Gelin lan. Gelin. Gelin.
Ben bunları yiyeyim ama be. Fe fe fe.
Şuradan şuradan. Şuradan.
Şöyle gidelim. Bas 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 bas.
Görme doğru. Şunu şuradan hemen aldık.
Hemen Allah görüyorsun.
Şuradan. Oğlum Poco sen Ali'ye mi karışıyorsun ha?
Bu neden hiç şey yapmıyor ya?
Sana hayırdır? Ama Neyse öldü.
Hızlıca koşmuyor.
Bak bak baba geldi, çekilin çekilin, baba geldi baba geldi.
Şunları da olduk mu? Bak bak bak.
Oğlum gel lan.
Nita Nita sen kime şekil yapıyorsan Nita. Nita sen.
Sen Ali çekil yapıyorsun yapıyorsun.
Nita!
Buradan lan atlayalım.
Ay ay. Ali'yi çok kötüymüşüm ben, onu anladım.
Değil abo. Gelin lan gelin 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 adamsınız.
Balığın yüzünü görüyorsun bak.
Evet. Böyle görmez olduk. Gittik gittik. Buradan gittik. Bak bak.
Bakın arkadaşlar böyle göremiyoruz ama böyle görüyor.
Bak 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 sana hayır şuradan. Topu alıp uzaklaştırıyoruz.
Ama alın yerini bu tutar bence.
Çekil lan.
Mami mi Edgar'ı gücünü kimse bilemez arkadaşlar.
Ali geliyor Ali. Şuradan kaçalım kaç ama. Şuradan Ali ile ilk golü.
Oo, sandık kutusu. Oo, seviyorum.
Bunda Ali ilk defa gol attım. Gelene
<laughs> Ben bir tane birisini bir öldüremedim nedense.
şuradan nasıl öldüremedin ya?
Ali çok kötüymüş, onu anladım.
Yo Ali çok güzel.
Yok, çok kötü. Edgar yerini tutamaz.
Ben 11 kişi mi 12 kişi mi öldürdüm.
Edgar yerini tutamaz.
Edgar yeni çok iyi de tutar.
Aynen. Edgar gelse onu çatı çatı yapay.
Yo ben oyunda Kaze'yi bir öldürüyorum mesela.
Aynen aynen, kasa çıkmışsın da.
<laughs> Çıkmadı.
İyi hadi şu maç bir bitsin. Eyüp.
Bitiyor bitiyor. Son bir
Hadi ya.
54 saniye falan kaldı. Neyse ben bitirdim maçı.
At. Mami.
Ben atamıyorum.
Ben de atamıyorum. Bir şey diyor. Şimdi
Bakayım. Hı.
ben de atamıyorum.
Bir gün bak başka yerden.
Ben hala atamıyorum.
Bak Umut, buna buradan gelebiliyor musun?
Yok.
Ne?
Ben hala atamıyorum.
Ben de atamıyorum. Ama bak, iki tane ödül alıyoruz. Burada diğer karakterlere bak. Direkt açılıyor.
Hangisi?
Evet.
Brawl Stars, evet. Ami mi
Sen bana yayla mı atamıyorsun?
Atamıyorum, atamıyorum. Anlamıyor mu? Ami mi ya. İlk bir de okutak, okut.
Bir dakika ben
Ami mi ya.
Yeşil. Aa, o da. Bir dakika bak, büyük hile buldum. Bak, büyük değil mi bu?
Evet.
Bilmiyorum ki. Nerede buldum bu hileyi. Çıkıyor.
Bir şey diyor yedi.
Öyle mi düşüyor?
Hayır, batamıyorum. Yeter, yeter. Yeter, yeter. Oğlum şuna bas. Bir dakika. Ne diyor? Tek başımıza mı çekelim o zaman ya?
Ne yapacağız? Şimdi güçlenecek giyimi. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçımızda hiç kutu almayacağız. Böyle adamları döveceğiz tek. Ama bizim adamları bir tek hesaplaşmaya gideceğim o yüzden. Öbürsünde. Tek hesaplaşmaya gireceğim öbürsünde arkadaşlar. O yüzden bir şurada bir kasılalım ilk. Şöyle kasılalım. O Max var da bu fake bir şey yer. O yüzden bak şöyle bir yavaş yavaş sıkalım fake. O pompasko var. Hadi bunu da göreyim. Hadi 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 hadi. Tamam arkadaşlar. İyi. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir kişi. Kokosini. Bombombini, kokosini. Bombombini, bombombini, bombom gusini. Yok almayacak, yok almayacaktım değil mi? Kokosini. Kokosini. Kokosini ya. Kokosini. Ne mi? Kokosini. Bombombini, bombombini, bombongusini. Pata bim bim, pata bim bim, pata bim bim. Tung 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 sahur. Chayeyo, chayeyo, bombardino, chayeyo, bombardino, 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 krokodilo, bombo. Evet arkadaşlar, bu videosundan sonraki böyle video istiyorsanız tıklayın tıklayın. Size çok iyi bakın arkadaşlar. Cenmo!